Hakkın habibinin sevgili dostu,
Hakkın habibinin sevgili dostu,
Yemen illerinde Veysel Karani.
Yemen illerinde Veysel Karani.
Söylemez yalanı, yemez haramı.
Söylemez yalanı, yemez haramı.
Yemen illerinde Veysel Karani.
Yemen illerinde Veysel Karani.
Elinde asası hurma dalında,
Elinde asası hurma dalında,
sırtında heybesi deve yününden,
sırtında heybesi deve yününden.
Asla hata gelmez ahın dilinden,
Asla hata gelmez onun dilinden.
Yemen illerinde Veysel Karani.
Yemen illerinde
Haydar aşkına. Aşık Yunus eydir, ben de varaydım.
Aşık Yunus eydir, ben de varaydım.
O mübarek hu cemalin göreydim.
O mübarek hu cemalin göreyim.
Ayağın tozuna süzme süreydim.
Ayağın tozuna yüzüm süreyim.
Yemen illerinde Veysel Karani.
Yemen illerinde Veysel Karani.
Yemen'in belinde Veysel Karani, Yemen'in belinde Veysel Karani,
Yemen'in belinde Veysel Karani, Yemen'in belinde Veysel Karani, Yemen'in belinde Veysel Karani, Yemen'in belinde Veysel Karani.
Tüm zamanların en büyük lideri, zulmetin kol gezdiği dünyamıza Hurşid-i Yezdan olarak doğan aziz peygamberimizi en güzel salavatla anarız. Salavatı hep birlikte okuyup biz kendi bölümümüze final edelim. Çok uzun tutmadık hocam, fazla insanlarımızı sıkmayalım diye. Salatü selamı hep birlikte okumak istiyoruz. Fa diyez arkadaşlar. Evet. Lütfen iştirak edelim. Peygamberimize doğumuna bir tuzumuz olsun efendim.